Bitti mi? Bitti ya.
Nasılsınız? Sağ olun efendim.
2021 yılının Cumhurbaşkanlığımızın 2021'e bir sayılı genelgesi gereği Yunus Emre ve Türkçe yılı olarak ilan edilmesi sebebiyle 2021 yılında okullarımızda çeşitli etkinliklerle Yunus Emre temalı çalışmalarımız devam etmekte. Bu yıl yapacağımız kitap fuarında bu tema kapsamında Yunus Emre Kitap Fuarı olarak Sayın Kaymakamımızın koordinasyonunu yapmaya karar verdik. İnşallah amacımız bu kitap fuarımızda çocuklarımızı kitapla buluşturmak, velilerimizi kitapla buluşturmak ve Ünye'de kitap fuarı coşkusunu hep birlikte yaşatmak. Bu noktada öğrencilerin doğru kitapla buluşması, istediği kitapla buluşması, okuma alışkanlığı kazanmasına çok çok önemli. Ve bizim de eğitimdeki en büyük hedeflerimizden bir tanesi çocuklara okuma alışkanlığı kazandırmak. Bu kitap fuarı bu anlamda bizler için çok çok faydalı olacak. Bu konuda bizlere destek veren, koordinasyonu sağlayan başta Sayın Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, Yunus Emre Derneğimize ve ilçemize faaliyet gösteren 7 tane kırtasiyemize çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kitap fuarımız ilçemiz için hayırlı olur.
Evet. Geldiğimiz süreç içerisinde özellikle pandemi öncesinde biz Ünye'de bir kitap fuarı düzenlemiştik. Bu kitap fuarında da Sayın Milli Eğitim Müdürümüzün ifadesiyle çocuklarımızın doğru kitaplara ulaşması ve okuma alışkanlığının oluşması noktasında katkı sunmak adına ilçedeki gerçekten kırtasiye işletmecisi olan arkadaşlarımızın ciddi destekleriyle, Milli Eğitim Müdürümüzün destekleri ve Sayın Kaymakamımızın ve bizler de yerel yönetim olarak ortak bir sinerji oluşturarak Ünye'de bir kitap fuarı düzenlemiştik. Ama geçen yıl maalesef pandeminin oluşturduğu şartlar nedeniyle, kısıtlamalar nedeniyle buna ara vermek zorunda kalmıştık. Bu yıl 1 Temmuz itibariyle kısıtlamaların kaldırılmasıyla birlikte inşallah biz de bu yıl böyle bir organizasyonu hayata geçirelim. Bu dönemde de aynı şekilde çocuklarımızı, gençlerimizi ve kitap severlerimizi de bu fuar etkinliği sayesinde buluşturalım istedik, arzu ettik ve bu noktaya kadar çalışmalarımızı yürüterek birlikte bu noktaya geldik. İnşallah bu yıl gene 27 Kasım 5 Aralık tarihleri arasında Ünye Atatürk Parkı Sosyal Tesislerinde değerli misafirlerimizi ve katılımcılarımızı ağırlayarak orada güzel bir etkinliği ve organizasyonu, tabii bu yılda aynı zamanda bu organizasyonu gerçekleştirirken işte bu yıl Yunus Emre Türkçe Yılı olması münasebetiyle aynı zamanda Yunus Emre Kitap Fuarı olarak ikincisini böylece düzenlemiş olalım diye arzu ettik ve ismini de böyle koyduk. Sayın Dernek Başkanımız da Yunus Emre'nin tasavvuf ve felsefi anlayışının bu bölgede yayılması ve dünyaya onun değerlerinin tanıtılması noktasında ciddi emek ve gayretleri var. Birlikte yürüyoruz. Ona da biz de elimizden geldiğince destek vererek bu anlayışın merkezi Ünye olmak üzere dünyaya yayılmasına hep birlikte gayret ediyoruz. Bir nebze de olsa onda katkıda bulunmak bizlere onur ve şeref verir, mutluluk verir. İnşallah bu yılda gene değerli organizasyon içerisinde bulunan ekiple birlikte Ünye'de güzel bir kitap fuarını şenliğe dönüştürmüş bir vaziyette kitap sevgisinin de kazandırıldığı bir şekliyle inşallah yapmış oluruz diyorum. Şimdiden ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese de buradan yürekten teşekkürlerimi belirtmek istiyorum.
Cumhurbaşkanlığımız genelgesiyle Yunus Emre ve Türkçe Yılı olarak ilan edilmiştir. Bu doğrultuda halkımız ve eğitim camiamız için büyük önem taşıyan Yunus Emre Kitap Fuarı, Kaymakamlığımız, Belediyemiz, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Yunus Emre Derneğimiz ve ilçemizde faaliyet gösteren kırtasiyelerimizin ders desteğiyle gerçekleştirilecektir. İlçemizde yapılacak olan kitap fuarımıza 11 yazarımızla 9 söyleşi, 9 imza, 4 atölye çalışması düzenlenecektir. Bu plan dahilinde halka açık söyleşiler hariç yaklaşık 5000 öğrencimiz söyleşilere katılarak 20.000 öğrencimizle de fuar ziyaretleri gerçekleştirilecektir. Fuar kapanış etkinliği olarak ilçemiz öğretmen ve öğrencileri tarafından hazırlanan Yunus Emre'yi Anma Gecesi düzenlenecektir. Fuara katılacak yazar seçimi, fuarda yer alacak kitapların seçimi gibi konularda çocuklarımızın, gençlerimizin ve her düzeyden insanın gelişim süreçlerine katkıda bulunacak eğitim içeriği için yüksek planlamalar yapılmaktadır. İlçemiz için kitap fuarı düzenleyerek Ünye halkının kitaplarla daha iç içe olmasını sağlamayı ve insanları yazarlarla buluşturmayı hedefleyerek ilçemizin gelişim düzeyini daha da artırmayı hedeflemekteyiz. Umarız kitap fuarı ile beraber kitaplara olan ilgiyi daha da arttırırız ve bu süreçte insanların güzel ve dolu dolu vakit geçirmelerini sağlamış oluruz. Fuarın tüm Ünye halkımıza hayırlı olmasını diliyorum.
Tekrar bak,